Herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle elektrik devreleri ünitesine geçiş yapıyoruz ve ilk olarak devre elemanlarını daha yakından görebileceğiniz ve devre elemanlarının devredeki rolünü daha iyi anlayabileceğiniz bir video çekmek istedim. İlk önce basit bir elektrik devresi kurmak istediğimiz zaman kullandığımız devre elemanlarını bir hatırlayalım. Ampul, anahtar, iletken tel ve üreteç bizim için basit devrede kullanacağımız devre elemanlarıydı. Biz devreye direnç eklediğimiz zaman direncin ampul parlaklığı üzerinde bir etkisi olduğunu öğrenmiştik. Direnç neydi? Kelime anlamı olarak zorluk ve elektrik devresindeki görevi de akıma karşı gösterilen zorluk. Yani iletken üzerinden geçen elektrik akımına bir zorluk göstererek ampul parlaklığını düşüren bir devre elemanı. Bu devre elemanını aynı zamanda hassas devre elemanlarının üzerinden yüksek akım geçmesini önlediği için de devrelerde tercih ediyoruz. Ben size direnci daha yakından görebilmeniz için şurada devre kartımın üzerinde farklı ohmlara sahip dirençleri yerleştirdim. Dirençlere baktığınız zaman hem uzunluklarının birbirinden farklı olduğunu görüyorsunuz. Mesela şuradaki direncimle şuradaki direncim. Hem de üzerindeki renklerin, şuradaki çizgilerin bakın birbirinden farklı olduğunu görüyorsunuz. Dirençleri ayırt etme yöntemi olarak bunları kullanıyoruz. Yani hem direncin üzerindeki renkler hem de bu boyutları, bunların kalınlıkları. Yani sadece burada gördüğünüz şekilde dirençler yok. Daha kalın, daha uzun, daha kısa bir sürü direnç türümüz var. Ve bunlar bu şekilde farklı ohmlara sahip dirençler. Yine devre kartının üzerinde şu an yakından görmüş olduğunuz ledimiz var. Bu led çift bacaklı ve tek renkli bir led. Ledimizin şuradaki bacağın daha uzun olduğunu görüyorsunuz. Şu bacağın da daha kısa olduğunu görüyorsunuz. Uzun olan bacak artı kutba bağlanıyor. Kısa olan bacak da eksi kutba bağlanıyor. Bunun dışında devre kartının üzerinde şöyle size ampul parlaklığını göstermek istediğim kısma gelecek olursam, demin göstermiş olduğum bir led. Bakın ledimi yerleştirdim. Şurada görmüş olduğunuz eksi kutuptan gelen pilimin kablosu ve burada da artı kutuptan gelen pilimin kablosu mevcut. Şöyle. Şimdi iki tane direnç yerleştirdim. Öndeki direncim 1 ohmluk bir direnç. Arkadaki direncim de 4 ohmluk bir direnç. İlk önce ledimi dirençsiz bir şekilde yakarak ampul parlaklığını sizin görmenizi istiyorum. Evet. Şu an hiçbir şekilde devreye direnç eklemedim ve ampulüm oldukça parlak yanıyor. Şimdi devreye 1 ohmluk bir direnç ekliyorum. 1 ohmluk direnci eklediğimiz zaman şu şekilde ampul parlaklığının azaldığını görüyorsunuz.
Direnci birazcık daha arttırırsam, yani 4 ohmluk bir direnç kullandığım zaman ise ampulün neredeyse hiç yanmadığını, çok az bir parlaklığa sahip olduğunu görüyorsunuz. Yani ne oldu? Direnç yokken ampulüm daha parlaktı. Direnç elektrik akımının geçişine karşı gösterilen zorluktu ve zorluk arttıkça bakın 1 ohmluk bir direnç, sonra 4 ohmluk bir direnç. Zorluk arttıkça da ampulün parlaklığı azalıyordu. Direncin ampul parlaklığına etkisi bu şekilde. Şimdi de sizlerle başka bir devre elemanımız olan reostadan birazcık bahsedelim. Reosta, şurada elektrik devresi üzerinde gördüğünüz şu yapı, bu devre elemanımız reosta. Reosta aslında ayarlanabilir direnç anlamına geliyor. Şuradan şu kısmından ayarlama yaparak şöyle mesela göstereyim. Şuradan bunu döndürmek suretiyle ayarlama yaparak devredeki direnci artırıp azaltabiliyoruz. Ve bu sayede de ampul parlaklığının daha az ya da daha fazla olmasını istediğimiz durumlarda reostayı devremize ekliyoruz. Şimdi ben devre kartımın üzerine hemen reostayı ekliyorum. Şu an LED'imin parlaklığına bakarsanız eğer çok çok az parlak yanıyor. Şöyle baktığınız zaman çok az parlak. Sebebi şu an reostam benim için maksimum direnç ayarında. Ve artık öğrendiniz, direnç arttıkça ampul parlaklığı azaldığı için demek ki şu an çok fazla direncin geçmesine izin veriyorum. Ama bu direnci biraz düşürürsem, yani şuradan ayarlanabilir reostamla bunu ayarlarsam, bakın ben direnci düşürdükçe siz LED'in parlaklığını inceleyin. Bakın LED daha parlak yanmaya başlıyor. Yani gerçekten de reosta sayesinde neyi görmüş oluyoruz? Direncin arttığı zaman, şu an artıyor direncim. Diyelim ki şu an 10 ohmluk bir direnç var. Bakın ampul parlaklığı yok denecek kadar az. Şimdi direncimi azaltıyorum. Burada belki 6 ohmluk bir direnç var. Parlaklığa bakın. 5 ohm, 4 ohm, 3 ohm, 2 ohm derken bakın direnci ne kadar çok düşürürsem ampul parlaklığım da o kadar çok yükseliyor. Şimdi de devre kartı üzerinde seri bağlama ve paralel bağlamayı sizlere göstereyim. Öncelikle ampulleri seri ya da paralel bağlamak istediğimizde sizin daha çok aklınıza kalabilmesi için LED'lerimin üzerinden biraz anlatmak istiyorum. LED'in iki bacağının olduğunu söylemiştim. Şöyle uzun olan bacağının artı kutup, kısa olan bacağının da eksi kutup olduğunu söylemiştim. Eğer ben ampulleri paralel bağlamak istiyorsam o zaman artı kutbuyla artı kutbu, yani uzun bacakla uzun bacak ve kısa bacakla da kısa bacağın birbirine denk gelmesi lazım. Paralel bağlama devrede bu şekilde. Seri bağlamada ise deminkinden farklı olarak uç uca bağlayacağız. Yani bu ledin kısa bacağı diğer ledin uzun bacağına denk geliyor. Böyle durumda yani seri bağlamayı biz bu yüzden diyoruz ki uç uca bağlama, sanki el ele tutuşmuş gibi. Ama paralel bağlamada ise ikisi birbirine paralel olduğu için ikisinin de uzun olan bacağı birbirine paralel olacak, birbirine denk gelecek. Kısa olan bacakları yine aynı şekilde birbirine denk gelecek. Şimdi bunu şöyle devremi birazcık size yaklaştırayım. Evet. Ben iki tane ledimi birbirine paralel bir şekilde bağladım. İkisinin uzun bacaklarıyla kısa bacakları birbirine temas edecek şekilde. Şimdi ampullerimizi yakıyoruz. Evet. Şu an paralel bağlama görüyorsunuz ve paralel bağlamada ampul parlaklıkları birbirine eşit. Ve paralel bağlamaya ne kadar çok ampul eklerseniz ekleyin ampul parlaklığı değişmeyecektir. Hatta paralel bağlı bir devrede ampullerden bir tanesi patlarsa ya da duyundan çıkarılırsa diğer ampul yanmaya devam eder. Hemen bunu da size göstereyim. Şuradaki ampulümü devreden çıkartıyorum. Ama bunu devreden çıkarmış olmama rağmen hala diğer ampulüm yanmaya devam ediyor. Şimdi bunu seri bağlı bir şekilde gösterelim. Demin söylediğim gibi bir tanesinin uzun olan bacağı yani artı kutbu diğerinin kısa olan bacağına eksi kutbuna temas ediyor. Şimdi devremizi tamamlayalım. Evet. Şu an biraz önceki devreye göre yani paralel bağlı devreye göre seri bağlı devrede ampullerin daha az parlak yandığını gördünüz. Çünkü seri bağlamada ampul parlaklığı ne kadar çok ampul eklerseniz o kadar çok azalıyor. Yani tek ampul olduğunda devrede ampul daha parlak yanarken ampul sayısını arttırdığımız zaman ampullerin parlaklığının azaldığını görüyoruz. Aynı zamanda biraz önce paralel bağlı devrede ampulü devreden çıkardığım zaman bir tanesini devreden çıkardığımda diğeri yanmaya devam ediyordu ama seri bağlı devrede öyle değil. Şu ampulü devreden çıkardığım zaman diğer ampulün de söndüğünü görmüş oldunuz. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Umarım devre elemanlarını ve devreyi birazcık daha yakından daha iyi bir şekilde kavramışsınızdır. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.